Herkese merhaba arkadaşlar. LaCasaDePara kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere basit bir şekilde para kazandırma sitesini tanıtacağım. Gerçekten güzel ve büyük meblağlar kazanabileceğinizi düşündüğüm bir site. Hemen gelin hep birlikte bakalım. Uygulamamızın girişi bu şekilde arkadaşlar. E-postanızı yazdıktan sonra kendinize belirlediğiniz şifreyle kaydolabilirsiniz. Açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Arkadaşlar eğer bir doğrulama kodlu e-posta adresiniz yoksa tamamıyla kafadan sallayarak bir e-posta yazabilirsiniz. Çünkü e-postanıza herhangi bir doğrulama kodu gelmemekte. O yüzden mesela isminizi, soy isminizi yazarak @gmail.com diye bir e-posta yazabilirsiniz arkadaşlar. E-posta, giriş şifresi, güvenlik şifresini yazdıktan sonra sitemize girişiniz sağlanıyor. Bu arada güvenlik şifresi para çekme zamanında size lazım olacak. O yüzden aklınızda tutabileceğiniz bir şifre yapın. Evet, sitemize giriş yaptıktan sonra ana sayfaya böyle bir ekran çıkmakta. Size girişinizi sağladıktan sonra 1000 tron vermekte. Siz bu tronu bir miktar yatırım yaparak çekebilirsiniz. Burada da para çekme miktarınızı yazıp adresinizi kopyalayıp şifrenizi yazdıktan sonra paranızı çekebilirsiniz. Sizin iki türlü para çekme hesabınız var. Temel hesap yatırımınızda günlük olarak para çekme limitiniz var. Onu çekebilirsiniz. Promosyonda ise gelen kişilerden sağladığınız kazançtır. Evet, daha fazla ayrıntılı bir şekilde bakalım. Ayrıntılar kısmına bir tıklayalım. Sizin mesela şu an 1000 tronunuz var giriş yaptığınız için. Siz 100 tron daha yatırırsanız size günlük olarak %5'lik yani 55 tron vermekte. Bu sitenin en güzel yanı ise sizin şu an yatırmış olduğunuz tronları 1,5-2 ay sonra iki katı şeklinde kazanabilirsiniz. Ve bütün yatırdığınız tronları çekebilme fırsatı sunmakta. Evet, burası bu şekilde. Yatırım kısmına hep birlikte bir bakalım. Burada mesela 3 günler, 7 günler şeklinde ürün listelerimiz var. 3 gün şeklinde günlük ücret %1.15 şeklinde paranıza değer katan döngü kutucukları var. Mesela 15 günde de %1.60 şeklinde. Arkadaşlar yatırım yapmak istediğiniz miktarı yazıp güvenlik şifresini de yazdıktan sonra yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi yapmıyorum. Küçük paralarla yatırım yapabilirsiniz. Çok abartmaya gerek yok. Evet, paylaş kısmına bakalım. Burada kişilerinizi davet ederek çevrenizdeki kişilere bu davet kodunu yollayarak size güzel, ücretsiz bir şekilde para kazandırabilir. O yüzden çevrenizdeki kişileri bu linki yollayarak kaydolmasını sağlayın. Bu kısım bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu kısmı inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi takım, finans kayıtları, temel geçiş tarzı şeyler bulunuyor. Takım size gelen referansları görebiliyorsunuz. Kimlerin geldiğini, kaç kişinin geldiğini. Şifrenizi de değiştirmek isterseniz bu kısımdan değiştirebilirsiniz şifrenizi. Burası bu şekilde.
Zaten size giriş yaparken otomatik şifrenizi algılayacak. O yüzden sürekli şifre girmenize gerek yok. Ama siz yine de para çekme kısmında lazım olacağı için kolay bir şey yapın. Burada da bildirim kısımları var. Bildirimde de bu şekilde. Size gelen bildirimleri göstermekte bu buton. Evet arkadaşlar, sitemiz bu şekilde. Küçük yatırımlarla, dediğim gibi büyük yatırımlar yapmanızı tavsiye etmiyorum. Yatırım tavsiyesi de değil de tamamen bilgilendirme amaçlıdır. Ama küçük yatırımlarla güzel kazançlar, gelirler sağlayabileceğinizi düşünmekteyim açıkçası. Daha fazla böyle videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler, hoşça kalın.